Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dictionary yani sözlükleri işleyeceğiz. Sözlük yapısını işleyeceğiz. Ondan önce ben dictionary nokta py diye bir dosya oluşturdum ve bunu kapatayım. Ctrl B ile. Şimdi buraya ben ilk önce bir liste tanımlamak istiyorum. Mesela bu listemizin ismi list olmasın da um, city olsun. Mesela buraya da diyelim Mersin ve Ankara diyelim. Aşağıya geldiğimde bir de plakaları tanımlayalım. Hmm. Bir de plakaları tanımlayalım. Galiba plakaları buydu. Hmm, şunu da çoğul yapayım. Evet. Şimdi böyle bir liste tanımladım. Buna da e, Mersin'in plaka numarası otuz üç, Ankara'nın sıfır altı. Neden hmm, öyle oldu ki bu? Kırmızı yazıyor. Hmm, neyse. Şimdi ben şöyle bir şey ekrana yazdırmak istiyorum. Mesela Mersin dediğimde otuz üç olduğunu biliyorum. Ankara dediğimde de sıfır altı olduğunu biliyorum. Bunların plaka numaralarını biliyorum. Ben bu plaka numaralarını birbiriyle eşleştirecek olsam nasıl eşleştiririm? Şimdi ben e, plakalar listesine girerim. Bu listesinin içinde bir indeks numarası veriyorduk ya. Bu indeks numarasını ben üst taraf, üstteki yerden indeks komutuyla birlikte alacak olsam. Mesela Mersin'inkini alacak olsam. Mersin indeksinde sıfır. Burada sıfıra kaça geliyor? otuz üçe denk geliyor. Ve şöyle çalıştırırsam hata veriyor. Neden hata veriyorsun? sıfır altı sıfır altı yani hmm. Evet. Sıfırla başladığı için böyle bir şey kullanamazsın diyor. O zaman altı olsun. Ee, şimdi çalışacak olursam otuz üç oluyor. Ee, otuz üç Mersin biliyorum. Peki buraya Ankara yazarsam da Ankara gelecek tabii ki de. İndeks bunun nerede olduğunu. Ama burada şimdi nerede olduğunu gösteriyordu indeks. Burada şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu otuz üç ile altının yerini değiştirecek olursam işler karışmış oluyor. Yani ben bunu sırasıyla yazmam gerekiyor ve bu biraz e, kafa karıştırıcı. Yani bir zorluk yaratabilir. İki tane liste oluşturacağım ve bunları böyle böyle birbiriyle yapacağım ama e, bunları ben daha kolay bir şekilde yapmak istiyorum. Bunları biz daha kolay bir şekilde şeyle yapıyoruz arkadaşlar. Dictionary e, Dictionary ile yapabiliyoruz biz bunları. Şimdi Dictionary'de şöyle bir şey var. Key value eşleşmeleri var arkadaşlar. Value. Hı, yazdım. Şimdi bir anahtar kelimemiz var. Bu anahtar kelimeye denk gelen bir value değerimiz var. Ve bu value değerini biz ekrana yazdırabiliyoruz. Ya da istediğimiz yerde kullanabiliyoruz. Ya da tam tersi. Value'yu value isteyip key'i bulabiliriz. Yani duruma göre değişebilir bu. Bunları şimdi ilk önce nasıl tanımlayacağınızı göstereyim. Ee, bir dictionary tanımlayalım. Mesela şöyle. Dictionary tanımlarken köşeli parantez değil de onun yerine şu süslü parantez kullanıyoruz. Şimdi süslü parantezi kullanırken bunu kullanırken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya birincisi key, iki nokta üst üste. Buraya da value değerimiz geliyor. Yani şimdi burada bizim value değerimiz illa hmm, string ifadede karakter dizisi olmak zorunda değil. Yani otuz üç de diyebiliriz buraya. Key yerine de ben Mersin diyorum. Ve virgül diyorum. Virgülle bunları birbirinden ayırabiliyoruz. Ve buraya da diyorum ki Ankara'ya iki nokta üst üste ve altı dedim. Ee, şimdi bunu böyle tanımlayabiliyoruz. Ve şimdi istiyorsanız yukarıda yaptığımızın daha basit olanını burada yapalım. Şimdi dictionary dediğimde ve köşeli parantez açarsam arkadaşlar, e, köşeli parantez açıyoruz, lütfen buna dikkat edelim. Süslü parantez falan açmayın burada. Köşeli parantez açıyorum ve key değerini, yani birinci değeri buraya giriyorum. Ve ne giriyorum? Mersin. Girdiğim zaman bunu yazdırırsam gördüğünüz gibi otuz üç değerini elde etmiş oldum. Şunları bir yorum satırı yapayım. Gördüğünüz gibi otuz üç değerini elde etmiş oluyoruz. Bunlar böyle kullanılıyor. Bunu böyle yapıyoruz. Peki ben buraya bir de İstanbul eklemek istiyorum. Bunu nasıl ekleyeceğim dersiniz. Dictionary dedik. Buraya bir köşeli parantez açtım. Key value'yu buraya giriyoruz şimdi. Key value'muz ne olacak bizim? İstanbul. Değil mi? İstanbul eşittir diyoruz. Kaç İstanbul'un plaka numarası? otuz dört. Şimdi şunu da bir yorum satırı yapıp print dictionary'mizi yazdıralım. Yazdırdığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada İstanbul'u eklemiş olduk. Sonuncu olarak İstanbul'u ekledik. Hmm, tabii ki de olan bir değere de bunu yapabiliriz. Buraya mesela Ankara değerine ben şunu atamak istiyorum.
Böyle bir şey yazsam ve enter dersem gördüğünüz gibi Ankara key'imiz ve key'den sonra gelen değerimizi de new value for Ankara dedim. Yani böylelikle hmm, dictionary'nin üzerindeki bir elemana ulaşıp onun içindeki değeri güncelleyebiliriz. Ya da yeni bir değer ekleyebiliriz. İlk önce yaptığımız gibi. Hmm, şimdi sizlerle birlikte başka bir örnek daha yapalım. Anlaşılırlığı daha iyi olsun diye ve daha başka bir uygulama yapalım. Mesela bir uygulama geliştirdiniz ve bunun kullanıcılar kısmı var ve bu kullanıcılar kısmında siz bir bir şeyler taşımak istiyorsunuz. Bir veriler taşımak istiyorsunuz. Kullanıcılar kim olsun mesela? Hmm. Ömer Faruk olsun. Name'imiz mesela. Hmm. Bunu böyle yapmıyorduk tabii ki de. Ee, şöyle Ömer Faruk Ballı dedim. Ee, bu kadar da şey yapmamıza gerek yok. Şimdi bu bir key'di. Ben mesela buraya bir yaş girdim. on dokuz diye. Bir de Mehmet Bozkurt diyelim. Bunun da yaş bilgisine yirmi diyelim. Şimdi ben aşağıya gelir ve print users dersem user'ları yazdıracak tabii ki de ekrana. Gelecek. Neden? Tabii ki de buraya virgül koymadığım için hata veriyor. Her satırdan sonra virgül koymamız lazım. Hmm. Peki niye şimdi hata veriyor? Burada mı? Hayır ya, buraya koymuyorduk. Bir saniyenizi alacağım. Hmm. Şunları mı koymamam gerekiyor acaba? Virgül koydum buraya. Yani bununla bunun arasında pek bir fark yok. Evet. Çok basit bir şey yapmamışım. Burada eşittir koymazsam, atamazsam tabii ki de hata verecek. Burada da virgül koymayı unutmayalım. Burada virgül yok. Burada var. Şimdi çalıştırırsam. Evet. Gördüğünüz gibi dictionary süslü parantezler içerisinde yazdırmış olduk. Peki bunu böyle değil de ben dictionary'nin içinde ben Ömer Faruk Ballı dediğimde Ee, burada ben birçok özelliğine ulaşmak istiyorum. Mesela e, bir enter daha dedim. Age. Tabii bunu böyle değil de böyle yazacağız. Age bilgisi için mesela az önce dediğim gibi on dokuz diyelim. Virgül koydum. Aşağıya indim. Mail adresi. Hep unutuyorum. Ee, mail adresi şöyle bir şey olsun. Hmm. Hmm. Telefonunu da yazalım. Bunu da sallayalım. Sonra adres tanımlayalım. Ben bu kişinin adresini de bilmek istiyorum. Hmm. Şurada bir D daha yazmam gerekiyor. Buraya da Mersin, Türkiye diye. Şimdi bunu böyle tanımladıktan sonra buna benzer bir de Mert Bozkurt için tanımlayalım. Şurası yirmi olsun. Burası Bozkurt olsun. Numara sallayalım. Bu da böyle olsun. Şimdi ben user içerisinden böyle bunu açarsam ve içeriye Ömer Faruk Ballı dersem şöyle ve çalıştırırsam, evet, çok güzel. Virgülleri hep unutmuşuz. Virgülleri unutmayalım arkadaşlar. Çalıştırdığımız zaman ki error veriyor. Neden? Burada yazdığım şeyle buradaki şey uyuşmuyor mu? Bakıyorum. Evet, iyi yazmışım buraya. Aynen, uyuşmuyormuş. Gördüğünüz gibi Ömer Faruk Ballı içerisinde tanımladığım tüm ım, özellikler, işte yaşı, mail adresi, phone, telefonu, adresi hepsi bulunuyor burada. Ee, bir yani kısacası bir dictionary'nin içinde başka bir dictionary daha tanımlamış oluyoruz. Ve mesela şöyle bir şey de yapalım. Ee, burada biz bir platform geliştirdiğimizi düşünelim. Ve burada diyelim ki bu kişinin rolü hmm, hem bir liste tanımlayalım buraya. Diyelim ki bu kişinin rolü hem admin olsun Ah, bir de düzgün yazabilsem. Bir de user bilgisi olsun. Bu Bozkurt'un da hmm, rol kısmına onun da şöyle bir liste atayalım. Diyelim ki bu da sadece user olsun. Şimdi ben burada Ömer Faruk Ballı'nın içindeki her şeye ulaştım. Peki bunun içindeki ben telefon numarasını öğrenmek istiyorum. Onu nasıl yapacağım diyecek olursanız. Tıpkı listelerdeki gibi arkadaşlar. Buraya bir köşeli parantez daha açıyorum ve buraya diyorum ki phone. Öğrenmek istediğim bilgiyi yazıyorum ve çalıştırırsam neden hata aldık? Evet, yazıyorum ve virgül koymadan geçip gidiyorum. Ee, gördüğünüz gibi telefon numarasını yazdırıyor. Ee, peki bu mesela rolün içindeki admin'e ulaşacak olsam, ben bunun rolünü de merak ediyorum. Diyelim ki çalıştırırsam bu böyle olur. Yani orada yazdığım şeyi gösterir. Bir tane de açacak olsam ve indeks numarasını girecek olsam sıfırıncı indeksinde ne varmış mesela. Çalıştırırsam gördüğünüz gibi admin'i de yazdırmış oluyoruz. Hmm, aslında bu yapmış olduğumuz uygulama işte Mehmet Bozkurt kişisine sadece user e, görevini verirken Ömer Faruk Ballı kişisine hem yönetici hem de user görevini vermekte. Yani yazmış olduğunuz kodlarda admin olan kişi, yönetici olan kişi bu kodları değiştirebilir, yeni bir şey ekleyebilir, bir güncelleme yapabilir ama user sadece kullanacaktır. Böyle buna farklı fonksiyonlar tanımlayıp bunun yapabileceği şeyleri e, yapabilirsiniz ileride. Yani e, listeler kullanılıyor aslında. Yani listeler gibi bunlar da kullanılabilir. E, aslında daha çok bunlar kullanılıyor. Böyle büyük, hmm, kompleks kompleks projelerde, kompleks yapmanız gereken kompleks şeylerde bir yazmış olduğunuz programın kontrolü açısından ya da kullanımı açısından kayıtlı olan kişilere vereceğiniz görevleri ya da ona benzer şeyleri buradan erişebilirsiniz. Key value e, değerleriyle şeklinde çalışıyor. E, oldukça kullanışlı bir şeydir. Collection'dır. Yani listelere benziyor. Hmm. Dictionary ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.